Bir tek benim gördüğüm şu anda işte ne bileyim mesela İngiltere, Almanya, Hollanda öyle ülkelerde çok bir şeyimiz yok. Türk dizi kültürü henüz yayılmış değil ama onlar da Netflix'teki dizileri.
Hı hı.
Benim Fransa'daki arkadaşlarım hemen bana Sıcak Kafa dizisini sordu mesela.
Ya.
Herkes Fransa'da herkes onu konuşuyor şu an dediler.
Yani o dizinin neresini beğenmediler ben anlamıyorum ya.
O da birinci sezonda burada bitti biliyorsunuz.
Evet.
Yani öyle <laughs> dengeler de var.
Çok iyiydi bence yani.
Evet, çok iyiydi.
Çok iyiydi yani.
Gerçekten evet evet.
Gerçekten bilmiyorum, biz hala o arabesk şeyi, yeniliklere açık olma noktası, o konuda hala galiba biraz katıyız, köşelerimiz var.
Evet, bence de.
Sadece insan olarak değil bence ve izleyiciler bunu uluslararası yapımları izledikçe de biraz daha genişliyorlar. Hele ki yeni nesil, ama sektörün içinde de böyle bir şey var.
Evet. Biraz da sanki toplum olarak da son 20-25 yılda Araplaştık ve arabeskleştik bence.
Evet,
Mesela ben müzikteki zevkimizin iyice artık dibe vurduğunu düşünüyorum. İşte bu yüzden de belki insanlar 90'lı yılları, 80'li yılları özlüyor.
aynen.
Şu an şarkılarda bir duygu yok, bir şey yok, bir anlatım yok.